Maça çıkıyoruz. Kupa finaline. Ve en az Leeds maçı kadar, Arsenal maçı kadar koşarak. Çünkü tarihe bir kupa daha kazandıracaksınız.
Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fatih Terim Gezer Rebuild yapacağız. Nedir bu Gezer Rebuild? Teknik direktörü seçtiysek eğer sadece onun çalıştırdığı takımlara gidip başarılara imza atmaya çalışacağız. İlk Gezer Rebuild'imde Fatih Terim'i seçtim ve sırasıyla Ankaragucu, Göztepe, Fiorentina, Milan ve Galatasaray olmak üzere 5 farklı takıma gideceğiz. Ve en sonunda Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz ona bakacağız arkadaşlar. 5 sezon sürecek. Her sezon bir takımdayız. Başlangıç bütçemiz ilk takıma 20 milyon euro vereceğiz. İkinci takıma 40 milyon, 60 milyon, 80 ve 100 milyon olmak üzere Galatasaray 100 milyon ekstra bütçemiz olacak. Ayrıca yönettiğimiz takım şampiyon olursa 25 milyon euro bir sonraki gideceğimiz takıma bonus olarak gidecek. Yerel kupa alırsak o da 25 milyon euro. Avrupa kupalarında kupa alırsak 50 milyon euro ve gol, asist ve gol yenmeyen maç krallıklarında liderimiz olursa onlar da artı 10 milyon euro olacak. Yani her sene katlanarak gidecek bütçemiz sondaki takımımıza belki faydalı olabilir. Şampiyonlar Ligi'ni alabiliriz. Videomuza geçmeden önce lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve isterseniz ilk takımımız Ankaragücü'ne hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Ankaragücü'ne geldik. Hemen ben size kadroyu gösteriyorum. Kadromuz 70'lik, 71'lik, 72'lik oyuncularla dolu. Bakalım bu kadroyu ne kadar yükseklere çıkarabileceğiz. Bütçemizi görüyorsunuz 2.8 milyon ama biz buraya artı 20 milyon daha ekleyeceğiz ve 22 milyon euro bütçemiz olacak. Bakalım şampiyonluğu oynayabilecek miyiz? Ama şöyle de bir şey var. İstediğimiz kadar transfer yapamıyoruz. Satabiliriz ama en fazla 5 kişi alabiliriz. 5 transfer hakkımız var. Hadi o zaman transferler yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, transferlerimizi bitirdik. Gidenler gitti, kalanlar kaldı. Yeni 4 tane adam aldık arkadaşlar. 2 tane defans, 1 kaleci, 1 tane de santraforla bu işi bitirdik. Zaten paramız o kadar yetti. Görüyorsunuz kalecimiz gitti, orta sahamız gitti, stoperimiz gitti ve 2 tane stoper aldık arkadaşlar. 33 ve 31 yaşlarında. Biraz daha reytingi yüksek ve yaşlı olması istedim. Çünkü en azından bu senelik idare etsin diye. Santraforumuzda stoperimizi sattık ve kiraladığımız oyuncudan sonra santraforumuzu aldık. 32 yaşında Kopenhag'dan geldi. Şöyle ben size kadromu göstereyim arkadaşlar. Biraz daha yükseldik sanki 76-77'lik 80'lik kalecimiz var. Santraforumuz da 32 yaşında 78'lik, o da yakında düşecek 77'ye ama bu sene idare eder diye düşünüyorum. O zaman hemen sezon sonuna uçuyoruz arkadaşlar. Hop geldim. Birinci sezonun sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Ankaragucu neler yapacak.
Arkadaşlar birinci sezon sonundayız. Ankaragücü'yle bakalım neler yaptık. Buradan geriye dönmeden önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Başta yazmamışım. Ligdeki duruma göre birinci olursak 50 milyon, ikinci olursak 40, üçüncü 30, dördüncü 20 ve beşinci olursak da 10 milyon euro daha eklemek istiyorum. Daha bir eğlenceli olur gibime geldi. En azından transferlerimizde daha başarılı olabiliriz. Geri çıkıyorum arkadaşlar. Ve Ankaragücü 4. sırada bitirmiş. Çok güzel. Buradan 20 milyonumuzu aldık arkadaşlar. Başarmışız. Türk Kupası, Ziraat Türkiye Kupası'nda biz yokuz arkadaşlar. Nerede elenmişiz bilmiyorum. UEFA Süper Kupası'nı kim almış? Bayern Münih almış 2-0. Şampiyonlar Ligi'ne bakıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de Bayern Münih almış. Coşmuş gene herif. Avrupa Ligi'ni kim almış arkadaşlar? Oo, Real Sociedad Barcelona karşı penaltılarda almış. İlginç. Bakalım gol krallığı, asist krallığı falan filan bir şeyler var mı? Bakıyoruz. Gol krallığını bir golle kaçırmışız arkadaşlar. Başakşehir'den Giuliano almış. Şanssız bir an. Asist krallığında var mıyız? Orada da yokuz. Lobjanidze 7 gol atmış ama Perotti Fenerbahçe'den 12 gol. Bayağı iyi. Gol yenmeyen maçta da o da iyiymiş aslında. Yani Muslera olmasa bu ligi biz almışız. Neyse buralardan para gelmedi. Son kez de hızlı bir şekilde kadro merkezine bakalım. En fazla gole katkıda bulunan kimmiş? 23 gol 9 asistle Agüero olmuş. Kendisi 2 reytingde düştüğü halde iyi işler başarmış. Lobjanidze 17 gol 8 asist. Sol kanat kardeşimiz 9 gol 2 asist. Alper Potuk ofansif orta sahadan 4 gol 4 asist. Bu da yetersiz. Yani Alper'cim olmamış. Arkadaşlar ne yapıyoruz o zaman? Hemen yeni sezon için Göztepe'ye geçiyoruz. Göztepe'nin bütçesine 40 milyon artı burada da 4. olduğumuz için 20 milyon daha 60 milyon ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen Göztepe'ye geçiyoruz. İkinci sezonda görüşelim. Evet arkadaşlar, ikinci sezondayız. Göztepe'deyiz. Fatih Terim görüyorsunuz arka tarafta formayı da almış, bir numarayı. Hemen istiyorsanız kadromuza bakalım. Kadromuz içler acısı gibi bir şey. Sağ bek, sol bek 68'lik, sol kanadımız 68. Burada da yapacak çok şeyimiz var. Bakalım bu sezon Göztepe ile neler başaracağız. Hemen transferleri yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar transferlerimizi bitirdik. Hızımı alamamışım. 5 değil 6 transfer yapmışım. Onu da göstereceğim şimdi. Danny Rose geldi bedavadan. Kaleci Handanovic aldık. Yapacak bir şey yoktu. Paramız ona göre yettiği için kaleciye fazla para harcayamadık. Çünkü İrfan Can'ı sattık. 72 reytingiydi. Bize bu sene fazla yardımcı olamazdı reytinginden dolayı. Sağ beke geldi bir tane daha ücretsiz arkadaşımız. Paramız yettiği kadar diyorum çünkü birazdan göreceksiniz kimleri aldığımı. Sağ bek arkadaşımızı sattık. Sol orta sahaya Bamba geldi arkadaşlar. 45 milyon 900'e. Çünkü biliyorsunuz 60-65 milyon paramız vardı. Sattıklarımızla beraber anca bu kadar yapabildik. Santrafor'u 15 milyona Göztepe'ye Alario'yu getirdik. 84 bitiriciliği var. Beklenti içinde olduğum bir arkadaş. Bakalım gol kralı olabilecek mi? Defansif orta sahamızı sattık. Bir defansif orta saha daha sattık. Ve arkadaşlar ofansif orta sahaya Emre Akbaba geldi.
Ligi tanıyan, bilen bir arkadaş. Simülasyonda da gerçekten güzel şeyler yapabiliyor. O yüzden Göztepe'ye bayağı yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Ve yedek forvetimiz Ndiaye'yi sattık. Bir tek Jahovic kaldı yedek olarak. 30 küsür yaşında. Şuradan ben kadroyu da göstereyim size arkadaşlar. Santraforumuz 78'lik, sol kanadımız 81'lik. Burada bir tane sağ kanadımızda MDO ve sağ orta saha oynayan bir arkadaş var. Sol bek, sağ bek aldık. Kaleci aldık. Ofansif orta saha, santrafor ve sol kanat. Orta sahayı ellemedim arkadaşlar. Bu şekilde bırakacağım. Hemen sezon sonuna geçelim. Bakalım Göztepe ile neler başarıp bir sonraki sezona neler katabileceğiz. Kaç para verebileceğiz. Onları hesaplayacağız. Haydi bakalım Fatih Terim takımı diyoruz. Sezon sonuna uçuyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sezon sonunda Göztepe ile sezon sonuna geldik. Yukarıda gördüğünüz gibi 2-1 kaybetmişiz. Bu Türkiye Kupası finali. Demek ki buralara kadar geldiysek takımımız bayağı iyi. Acaba ligde ne durumdayız? Hemen geri çıkıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. Ve Göztepe şampiyon olmuş arkadaşlar. İşte bir kalecinin, bir golcünün ne kadar faydalı olduğu, atanın ve tutanın iyi olduğu bir takımda neler olabileceğini görüyorsunuz. 86 puan Galatasaray, 87 puan Göztepe arkadaşlar. 1 puan farkla kazanmışız. Çok fazla gol atamamışız ama gol yenmeyen maçlarda en az gol yenmeyen maçı biz çıkarmışız gördüğüm kadarıyla. Hemen o zaman Türk Kupası'nı göstereyim. Trabzonspor'a finalde kaybetmişiz. UEFA Süper Kupası'nı kim almış? Bayern Münih yine almış Sociedad'a karşı. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış? Bakıyoruz. Liverpool Sevilla'ya karşı almış. Avrupa Ligi'nde neler olmuş? Avrupa Ligi'nde de Benfica Leicester City'ye elenmiş arkadaşlar. Hemen gelelim takımımıza. Bir dakika, takımımıza gelmeden önce gol kralımız var mı diyeceğim. Babel nereden çıktıysa gelmiş. Gol kralı olmuş 22 golle. Asist kralımız var mı? Var. İyi. Oradan bir 10 milyonumuz geldi. Onu yazalım. Ve işte bir 10 milyon da nereden geldi diyorsanız Handanovic arkadaşlar. 87 ratingiyle almıştık. Mutlaka düşmüştür tabii ki. 37 yaşındaydı sonuçta. Önemli değil. Bizi şampiyonluğa dedim ya. Bizi şampiyonluğa taşımış kendisi, görüyorsunuz. Hemen o zaman kadromuza bakalım. Neler olmuş, neler bitmiş. Handanovic 84'e düşmüş görüyorsunuz arkadaşlar. Forvetimiz 1 rating çıkmış. Zaten 28 yaşındaydı. Fazla gelişmesini beklemiyordum. Yalnız Bamba 85 olmuş. Gencecik çocuk sonuçta. Akbaba 74 olmuş. Bir gelişmiş. Kadro merkezinde de son kez bakalım kim en çok gole katkıda bulunmuş. Hop bakıyoruz. Alario 20 gol 2 asist. Emre Akbaba görüyorsunuz. Ben faydalı olur demiştim. 17 gol 10 asist yapmış arkadaşlar. Ama Bamba'yı da görüyorsunuz. 14 gol 13 asist. Takımın asist kralı. Ve aşağı doğru bu şekilde gidiyor. Ne yaptık arkadaşlar? Şampiyon olduk. 50 milyon geldi. Yani seneye Fiorentina'dayız arkadaşlar. Oradaki bütçenin üzerine 60 milyon artı 70 daha 130 milyon daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Fiorentina'yı nerelere getirebileceğiz. İnşallah Avrupa Kupası'ndadır kendileri. Fiorentina 7. bitirmiş. Kontenjandan Avrupa Kupası'na gidip gidemeyeceğini bilmiyoruz. Oraya geçince anlayacağız artık. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen 3. sezonumuza geçiyoruz ve Fiorentina'da görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 3. sezonumuzdayız. Senior Terim Fiorentina'nın başına geçti. Takıma baktığımda çok fena değil ama tabii ki bazı dokunuşlar yapmak gerekiyor. Kalecimiz Dragowski genç, 80 ratingde, kaleyi ellemeyeceğiz. Sağ kanadımızda Chiesa geri geldi. Hlozek var, Petkovic var. Yedeği de 78'lik bir forvet. Kaptanımız Hoffman 79'la orta sahada oynuyor. 29 yaşında. Amrabat 80'lik 25 yaşında. Defansif orta sahaya büyük ihtimalle bir transfer yapacağız. Ve sol orta sahaya da büyük ihtimalle bir transfer gerekiyor. Belki en kötü ihtimalle bir tane de stoper alırız. Toplamda 5 kişi yine alacağız. Şu anda 179 milyon transfer bütçemiz var. Çok fazla yaşlı yok. Yaşlı olanları da zaten göndeririz. Yenilerine gençleri alırız. Daha yüksek reytingleri alırız. O zaman hemen transfer çalışmalara başlıyorum ve birazdan görüşüyoruz. Evet, transferler bitti. Gördüğünüz gibi Bonaventura'yı sattık. Andersen'i aldık Olimpik Lyon'dan. Leandro Paredes geldi Paris Saint Germain'den. Akanji'yi aldık. Kendi stoperimizi verip üzerine para verdik. Santrafor'umuz satıldı. Kokorin ve sol kanada Saint Maximin geldi arkadaşlar Newcastle United'dan. Ve orta sahaya da kendi orta sahamızı verip üzerine 65 milyon verip Camavinga'yı getirdik. Tamamen 80 ve üzeri ortalama bir takımımız oldu arkadaşlar. Son olarak da burada defansif orta sahamızı sattık. Görüyorsunuz 14 milyona. Şöyle de takımı göstereyim ben size. Bir tek forvetlerimiz düşük gibi gözüküyor ama ben ikisine de güveniyorum. Biliyorsunuz Hlozek şu anda kaç yaşında? 19 yaşında. Geleceğin yıldızı. Burada bir tane de 27 yaşında aklı başında bir arkadaşımız var. Saint Maximin solda, Chiesa sağda. İki tane güvendiğim kanatlarım. Defansı da bu şekilde güçlendirdik. 80, 82, 80. Kalecimiz zaten potansiyelli bir kaleci. Orta sahamızı görüyorsunuz. 84, 81, 80 oldu. Ve tam olarak istediğim bir takıma dönüştü arkadaşlar. Bu sezon Avrupa'da mıyız bilmiyorum. Sezon sonunda göreceğiz hepsini. Hemen Haziran 10'a gidiyoruz. Bakalım Fiorentina ile neler yapacağız. Signor Terim. Evet arkadaşlar, geldik 3. sezonun sonuna. Fiorentina ile bakalım neler yaptık. Avrupa kupalarında mıydık bilmiyorum. Çünkü ilk başta hiçbir şey belli değildi. Geri geliyorum, bakıyorum arkadaşlar. Fiorentina, ooo ya bu kadar da <laughs> bu kadar da olmaz ama yani. Arkadaşlar görüyorsunuz Fiorentina birinci olmuş, şampiyon olmuşuz 1 puan farkla. En fazla gol atan takım değiliz. İkinci takımız en fazla gol atan. En az gol yiyen ikinci takımız. Yani zar zor gelmişiz buralara. 28 galibiyetimiz var ama en fazla galibiyeti biz almışız. 6 mağlubiyet almışız ama hemen o zaman Coppa İtalya'ya bakıyorum. Bakalım orada var mıydık? Burada Milan Inter almış. Seneye geleceğimiz takım kupayı almış arkadaşlar, görüyorsunuz. UEFA Süper Kupası'nı kim almış? Liverpool Benfica'ya karşı 3-1 almış. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış? Bakıyoruz.
Barcelona Manchester City'ye karşı almış ve Avrupa Ligi'nde biz var mıydık bilmiyorum. Bakıyorum. Manchester United Valencia'ya karşı almış. Biz buralarda var mıydık bakmak istiyorum. Avrupa Kupalarına katılmışız. Gruplardan birinci çıkmışız. Galatasaray ikinci çıkmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Young Boys ve Wolfsberger'in arkasından. Son 32'de ne olmuş ona bakıyoruz hemen. Manchester United Galatasaray'ı 6-0 yenmiş ve biz neredeyiz onu görmek istiyorum. Olympique Lyon'da 5-4 bizi toplam skorda geçmiş arkadaşlar. Geçmiş olsun diyelim. Buradan da hiçbir şey alamadık. Ama en önemlisi şampiyonluk geldi. 50 milyon oradan geldi. Bakalım gol krallığında bizden birileri var mıydı? Başlarda yok arkadaşlar. Bardeira var Milan'dan. Asist krallığında biz var mıyız? Asist krallığında Ronaldo olmuş. Gol yenmeyen maçta da bizim Dragowski'miz ikinci olmuş. Ne yazık ki buradan da puan alamıyoruz. Ama şampiyon olduğumuz için gelen 50 milyon ve devredilen parada 80 milyon da öyle. 130 milyon Milan'a devredeceğiz arkadaşlar yeni sezonumuzda. Yeni sezona geçmeden önce kadro merkezinden istatistiklere de bakalım. Kim en çok gole katkıda bulunmuş? Klozek 22 gol 7 asist. Saint-Maximin 17 gol 11 asist arkadaşlar. Chiesa 15 gol 10 asist. Petkovic 12 gol 5 asist ve aşağı doğru bu şekilde gidiyor. Dördüncü sezonumuza Milan'a geçiyoruz arkadaşlar. Milan'a giderken yanımızda da 130 milyon para götüreceğiz. Bakalım onların bütçesi ne kadar olacak? Beraber birleştirdiğimizde hangi futbolcular alabileceğiz? Milan da bu sene dördüncü olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde olacağız. Bilmiyorum eleme oluyor mu olmuyor mu onu ben başta göreceğiz arkadaşlar. Dördüncü sezonumuza geçiyoruz. Milan'da görüşelim. Evet arkadaşlar, Senior Terim 4. sezonunda Milan'dayız şu anda. Kadromuzu ekranlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Müthiş bir kalecimiz var, Donnarumma. Orta sahamız güzel. Casey ve Tonali var. İkisi de genç. Çalhanoğlu 28 yaşında, 82 ile idare eder diye düşünüyorum. Sol ve sağ kanadımız da 20 küsür yaşlarında. Onlar da genç. Sağ bek almayı düşünüyordum ama fark ettim ki Tagliafico var. Tagliafico. İkisi de sol bek oynuyor Hernandez'le beraber. Tagliafico'yu sol bekte oynatacağım ve Hernandez'i sağ beke çevireceğim. Böylelikle bir transferden kar etmiş olacağız. Biri sağ, biri sol bek. Çok güzel olmuş olacak. Ama yalnız Konde'nin yanına bir tane çok sağlam defans almamız lazım. Orası kesin. Orta sahayı ellemeyebiliriz belki. Ama bir tane de güzel bir golcü alırsak bu takım bence güzel şeyler yapacaktır arkadaşlar. O zaman transferlere başlayayım. Birazdan geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar transferler bitti. Giden oyuncular görüyorsunuz, sol tarafta Milan yazısı. Sağ tarafta gelen oyuncular Kimpembe geldi, Lukaku geldi, Kubo geldi sağ tarafa. Stoperimizi sattık, santraforumuzu sattık, sol orta sahamızı sattık ve yerine Cucurella'yı aldık. Ve görüyorsunuz giden oyuncuları. Şuradan bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz Lukaku forvetimiz, Cucurella sol orta saha, sağ orta sahada Kubo var ve Kimpembe'yi de defansa aldık. Başka da transfer yapmadık. Hepsi zaten burada olan insanlar. Görüyorsunuz Hernandez'i sağ bek yaptık. Sol bekte de Tagliafico olacak. Donnarumma kalemizde. İnşallah bu sene de şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyler yaparsak en azından seneye Galatasaray'a güzel miktarda bir para bırakmış oluruz. Fazla beklemeyelim. Hemen sezon sonuna gidelim arkadaşlar. 4. sezon sonunda bakalım Senior Terim Milan'la neler yapacak. Sezon sonunda görüşürüz.
Allah yardım.
Evet arkadaşlar, Milan'la sezon sonuna geldik. Bakalım ligde ne durumdayız? Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyler yapabildik mi? Hemen geri çıkıyorum. Ligde şampiyonuz arkadaşlar. 92 puanla 5 puan fark atmışız Fiorentina'ya. Fiorentina da iyi gidiyor görüyorsunuz. Buradan 50 milyonumuz geldi. Bakalım kupalarda bir şey yaptık mı? Süper Kupa bunu almışız, güzel. 25 milyon da buradan geldi. İkinci kupamız var mı? Coppa Italia. Burada bir şey yapamamışız. Süper Kupayı kim almış? Avrupa'da Manchester United Barcelona karşı almış. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış arkadaşlar? Bayern Münih Manchester City'yi almış. Biz buralarda var mıydık derken gördüm. Yarı finalde elenmişiz arkadaşlar. Yani finale çıkıp Manchester'ı yenmek de vardı ama olmamış demek ki. Bakarsınız seneye Galatasaray'la yaparız. Avrupa Ligi'ni kim almış ona bakıyoruz. Villarreal Arsenal'a karşı almış arkadaşlar. Hemen gelelim. Gol kralımız var mı ona bakıyoruz. Lukaku 19 golde kalmış. Gol kralı olamamışız. Yazık olmuş. Asist krallığında Dybala Juventus'tan. Kalecimiz derken kalecimizde de bir şey bulamadık. 13 gol yemeyen maç çıkarmış Donnarumma. Dragowski daha iyi gözüküyor şu anda. Garip bir şekilde şaşırdım. Fiorentina daha iyi oynamış sanki bizden. Neyse buralardan da bir şey alamadık. 75 milyonda kaldık arkadaşlar. Buradan kadro merkezinde bakalım. Kim kaç gole katkıda bulunmuş onu bari öğrenelim. Lukaku 26 gol 8 asist yapmış. Cucurella 19 gol 5 asist. Sağ bekten Hernandez 14 gol 2 asist yapmış. Vay anasını sayın seyirciler diyorum. Kubo 13 gol 9 asist. Kesi 10 gol 5 asist ve bu şekilde devam ediyor. Görüyorsunuz Çalhanoğlu 10 asiste kalmış burada. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? 5. takımımız olan Galatasaray'a 175 milyon götürüyoruz. Bakalım Galatasaray bu bütçeyle neler yapabilecek? İsterseniz sezonu kaçıncı bitirmişler onu görelim. Süper Ligi Galatasaray 1. bitirmiş. O da güzel. En azından Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidecekler. Biraz da bütçesi olur inşallah. O zaman vakit kaybetmeyelim. 5. sezonumuzda Galatasaray'a geçiyoruz arkadaşlar. Senior Fatih Terim, İmparator. Bakalım 5. sezonunda Galatasaray'la neler başaracak. Geçiyoruz Galatasaray'a. Arkadaşlar son sezonumuzdayız. Galatasaray'dayız. Şu anda kadromuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Eski kadrodan kalanlar var. Sol, sağ kanat, sol, sağ bek. Kalecimiz Muslera bu sezon futbolu bırakıyor. 38 yaşında şu anda. Bartu Elmas var. Defansif orta sahada genç çocuk almış burada 67 reytingiyle. Orta sahaya iki tane transfer yapmışlar güzel. Forvetler güzel ama o da düşüyor şu anda. Bir hafta sonra 81'e düşecek, onu da gördüm. 33 yaşında galiba Ben Yedder. Yani buraya ne yapmak lazım? Şöyle bir baktığım zaman ilk başta bir tane sağlam bir kaleci almak lazım arkadaşlar. Muslera'yı severim ama yani 38 yaşında 80'lik kaleci bizi FIFA'da hiçbir yere getiremez şu anda. Bakalım nereye ne alacağız? Ben transferlere geçeyim arkadaşlar. Birazdan görüşüyoruz.
Arkadaşlar transferlerimizi bitirdik. Birazcık gereğinden fazla yapmış olabiliriz. 5 tane değil belki 7 tane galiba transfer yaptım. Hatta bir tane oyuncumuzun da serbest kalma bedeli varmış. Onu fark etmedim. Araştırma yaparken onu da satın aldılar bir anda. O yüzden gidip en sonunda Gravenberch'ini aldım. Bedava oyuncular da bulduk sağ ve sol beke. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Sol kanada Onyekuru'yu getirdim. Sağ kanatta Kılınç oynayacak. Onların yedeği Kerem Aktürkoğlu. Gabriel Jesus var forvetimizde. Onu da indirimli bir şekilde aldım. Son senesiydi. Üzerine başka bir oyuncu verdim. Ve onun yedeği de Ali Yavuz Kol olacak. Gördüğünüz gibi kalemizde Henderson, Kehrer, Semedo. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler yapabileceğiz bu takımla. Vurduğun gol olsun diyoruz. Sezon sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım 5. sezonumuzda Fatih Terim'in takımı ne yapacak? Sezon sonunda görüşürüz. 5. sezondayız. Videodaki son sezondayız. Bakalım Galatasaray'la Fatih Terim neler başardı. Üst tarafta görüyorsunuz küçük bir spoiler var. Ziraat Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'yi yenmişiz. Birazdan yine bakacağız ona. Hemen geri geliyorum. Ve Galatasaray 104 puanla şampiyon olmuş arkadaşlar. Baya bir fark atmışız ikinci takıma, Fenerbahçe'ye. 104 gol atmışız, 28 gol yemişiz. En az gol yiyen takımız, en fazla da gol atan takımız. Baya da hayvan gibi gol olmuş yani.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Türk Kupası'nı gösteriyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'yi 4-0 yenmişiz. 2 kupa birden geldi bu sene. UEFA Süper Kupası'nı kim almış? Villarreal Bayern'e karşı almış arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ndeydik. Bakalım oralarda neler yaptık. Tottenham Liverpool'u yenmiş. Biz nerede elendik? Oo. Görüyorsunuz değil mi? Şampiyon olan takım bizi yenmiş yarı finalde 2-1. Çok acı gerçekten. Ama çok da sevindirici. Buraya kadar gelmişiz. Kurduğumuz takım bayağı bir iş yapmış. Bakalım Avrupa Ligi'nde neler olmuş. Avrupa Ligi'ni Borussia Dortmund Sevilla'ya karşı almış arkadaşlar. Takıma gelelim bakalım. Gol kralımız var mı? Gabriel Jesus 31 golle gol kralı olmuş arkadaşlar. 23 golle de Gravenberch 3. olmuş. Görüyorsunuz yaptığımız transferler nokta atışı olmuş yani. Galatasaray'dan Rodriguez 15 asistle asist kralı olmuş ve bakalım gol yenmeyen maçta kim? Tabii ki de Henderson kalecimiz. Ligi alt üst etmişiz arkadaşlar. Keşke biraz fırsatımız olsaydı. Biraz da bütçemiz olsaydı. Şampiyonlar Ligi de alsaydık. Kadro merkezine geliyorum. Gabriel Jesus 47 gol 10 asist yapmış arkadaşlar. Gravenberch 27 gol 17 asist yapmış. Bir nokta atışı daha. Schlager defansif orta sahadan 15 gol 7 asist. Ernie Onyekuru biraz sönük kalmış gibi. 13 gol 8 asist. Orta sahadan Rodriguez 12 gol 17 asist. Emre Kılınç 9 gol 8 asist. Bu da sağ orta sahadan biraz sönük kalmış gibi geldi bana. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Toplam 5 sezonda Fatih Terim'in kaç kupa kazandığını da görüyorsunuz arkadaşlar şu anda ekranda. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni rebuild'lerde, yeni kariyerlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Nothing really matters. Don't need money or time.
I caught feelings, I got those feelings. I caught feelings, I got those feelings. I caught feelings, I caught feelings, I got these feelings. Got those feelings, I caught feelings.